1995 yılının başlarıydı. Taliban güçleri Kabil'e doğru hızla ilerliyorlardı. Afganistan'ın keskin soğuğu bile bu iktidar mücadelesinin ateşine engel olamıyordu. Sovyet işgali sonrasında Afganistan'da iktidar mücadelesi sürerken Taliban hareketi Kabil'e girerek ülkenin idaresini ele geçiriyordu. Afganistan, tarih boyunca acılarla yoğrulan bir coğrafyanın mahzun insanlarına ev sahipliği yapan bir bölge olarak bilindi. 19. yüzyılın başından İkinci Dünya Savaşı'na kadar İngiltere ve Rusya arasında paylaşılamayan bir ülke olan Afganistan, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika ve Sovyetler Birliği arasında kalarak daima dış müdahalelerle karşılaşmış, ülke siyasi çekişmelerden dolayı istikrarsızlığa sürüklenmiştir. 73 yılında Muhammed Davud Han'ın yaptığı darbeyle Afganistan'da Cumhuriyet ilan edildi. 78 tarihinde ise Sovyetler Birliği destekli darbe yapıldı. Ancak Sovyetler Birliği bu hükümetten de memnun kalmayınca ülkeye askeri müdahalede bulundu. Bu müdahaleyi İslami değerlere bir saldırı olarak algılayan Afgan halkı müdahaleye karşı direniş göstermek üzere ayaklandı. Direnişçiler İslami bir kaygıyla bir araya geldikleri için mücahitler olarak anılmaya başlandı. Sovyet işgaline karşı yapılan bu kalkışma konjonktür gereği Amerika'nın da işine geliyordu. Bu sebeple Amerika mücahitlere silah desteği sağlarken Pakistan ve Suudi Arabistan'da lojistik olarak eksikleri gideriyordu. Yaklaşık 10 yıl süren işgal direnişçilerin zaferiyle 15 Şubat 1989'da sona erdi. 15 bin civarında askerini bu topraklarda kaybeden Sovyetler Birliği on binlerce yaralı ve hasta askeriyle geri çekiliyordu. Bu direniş İslam dünyası için büyük bir moral ve cesaret kaynağı olmuştu. Sovyetler Birliği'nin çekilmesinden sonra Afganistan'da siyasi belirsizlik tansiyonun yükselmesine sebep oldu. Afganistan'ı kim yönetecekti? 92 yılına gelindiğinde Sovyetler Birliği işgali sırasında da ülkeyi yöneten Muhammed Necibullah başkanlığındaki hükümet mücahitler tarafından devrildi. Ancak şimdi de ülkeyi hangi mücahit grup yönetecek sorunsalı gündemdeydi. Sovyetler Birliği'ne karşı birlikte mücadele etmiş mücahit grupları birbirlerine bıçak bilemeye başlamışlardı. 92-94 yılları arasında Afganistan'daki dört büyük etnik gruba tekabül eden dört büyük mücahit grup çatışmış ve farklı ülkelerden dış destek almıştır. Bunlar Peştunların oluşturduğu ve Pakistan'la Suudi Arabistan tarafından desteklenen Hizbi İslami, Özbeklerin oluşturduğu ve Özbekistan tarafından desteklenen Cümbüş-i Milli, Taciklerden oluşan ve İran tarafından desteklenen Cemiyeti İslami ile Hazaralardan oluşan ve yine İran tarafından desteklenen Hizb-i Vahdet olmuştur.
Bu gruplar arasında bir yandan mücadele devam ederken Muhammed Necibullah hükümetinin devrilmesiyle birlikte bu grupların katılımıyla geçici bir yönetim oluşturularak mücahit rejimi kuruldu. Cemiyeti İslami'nin lideri Burhanettin Rabbani siyasi hamleleriyle 92 yılında Afganistan'ın yeni devlet başkanı olmayı başaracak ve 96 yılında Taliban kendisini devirene kadar yönetimde kalacaktı. Adı ilk olarak 94 yılında duyulan Taliban'ın doğuşunun izleri yapılan çalışmalarda genellikle 79-89 yılları arasında devam eden Afganistan'daki Sovyet işgaline kadar sürülmektedir. Ama hareketin ortaya çıkış tarihi 93-94 yılları arası olarak bilinir. Bir kısmı eski mücahit olan, Pakistan'daki medreselerde yetişen ve genelde kırsaldan gelen Peştunlar tarafından Kandahar'da kurulan hareket, 94 yılının Kasım ayında Kandahar şehrinin kontrolünü tamamen ele geçirdi. Hareket Kandahar'ı ele geçirmesinden sonra kısa sürede büyüyerek güçlendi. Bu hızlı yayılmadan etkilenen ve iç savaştan bıkan halk Taliban'ı bir umut olarak görmeye başlamıştı. Sovyet işgalinden sonraki siyasi belirsizlik ortamında Taliban'ın ortaya çıkışını lideri Molla Ömer şöyle anlatır. Yaklaşık 20 öğrenci arkadaşımla birlikte Kandahar'daki bir medresedeydim. Fesat, hırsızlık, yağmacılık ve cinayet çok yaygınlaşmıştı. O günlerde Afgan halkı her şeyin iyi olabileceğine dair inancını yitirmişti. Allah'a tevekkül ettim ve bu öğrenci arkadaşlarımla birlikte çalışmaya koyuldum. Taliban sözcüğü Arapça talebe kelimesinin ismi faili olan talip kelimesine Farsça çoğul eki olan an ekinin eklenmesiyle ortaya çıkan ve talebeler, öğrenciler, din öğrencileri anlamına gelen bir sözcüktür. Pakistan ve Afganistan'ın Diyobendi medreselerinde yetişen öğrencilerin kurduğu bir örgüt olduğu için bu isimle anılmaktadır. Taliban'ın kurucu lideri Muhammed Ömer, 1959 yılında Kandahar yakınlarındaki Nudi köyünde dünyaya geldi. Babası Peştun Hutak kabilesine mensup fakir bir çiftçiydi. Aile Uruzagan bölgesindeki Tarinteket şehrine taşındıktan sonra babası vefat edince küçük Ömer'e akrabaları baktı. Bir yandan Sangasar'daki camide dini eğitimini sürdürürken aynı zamanda yakındaki küçük bir okula devam etti. Dini eğitimini birçok defa yarıda bırakmak zorunda kaldı. Bu yüzden hep molla olarak kaldı. Dini okulu bitirenlere verilen Mevlevi ünvanını alamadı. Sovyet işgaline karşı koymak üzere savaşa katıldı. Bu savaş sırasında yaralanarak bir gözünü kaybetti. İşgal bittiğinde medreseye dönen Molla Ömer eğitim faaliyetlerine devam etti. Ancak ülkedeki iktidar mücadelesi devam ediyordu. İç savaşa dönüşen bu mücadeleye müdahil olan Molla Ömer, Afganistan'ın yöneticisi haline gelecekti. 1995 yılında Kabil'i ele geçiren Taliban güçleri artık Afganistan'ın yeni yönetici sınıfı oluyordu. Taliban ilk defa organize olarak sahneye çıkmasından sonra sadece 5 yıl içerisinde ülkenin %90'ının kontrolünü ele geçirmişti.
Taliban, Kabil'in kontrolünü ele geçirdikten sonra herhangi bir manifesto yayınlamamış, dış politika, ekonomi ya da kamu politiği hakkında herhangi bir yazılı planda ortaya koyamamıştı. Tüm enerjisini toplumsal hayatı düzenlemeye, ticarete ve savaşa vermiştir. Bu durum aslında Taliban'ın İslami vizyonunun iptidailiğinden ileri gelmektedir ki, Taliban'ın ideolojisini anlamak için bu önemli bir noktadır. İktidara hakim olan Taliban, 1997 yılında anayasası şer'i hükümlere dayalı İslami Afganistan Emirliği'ni ilan etti. Pakistan, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri bu yeni rejimi resmi olarak tanıdı. Taliban yönetimi kadrolarının devlet yönetme bilgi ve tecrübesinden yoksun olması sebebiyle kurumsal anlamda devlet kurumlarında bir yapılanmaya gitmedi. Bu sebeple de başarılı bir yönetim gerçekleştiremedi. 96'dan 2001 yılına kadar Afganistan'ı yöneten Taliban, dini yorumlama biçiminin katı olması sebebiyle de halkın önemli bir kısmı tarafından benimsenmedi. 2001 yılında meydana gelen 11 Eylül saldırıları İslam dünyası için olduğu gibi Taliban için de bir dönüm noktasıydı. New York'taki ikiz kulelere yapılan bu saldırıdan Usama Bin Laden ve liderliğini yaptığı El-Kaide örgütü sorumlu tutuluyordu. Amerika Taliban'dan Afganistan'da varlığını sürdüren El-Kaide'nin ülkeden çıkarılmasını ve Usama Bin Laden'in Amerika'ya teslim edilmesini talep etti. Taliban bu isteklere olumsuz cevap verince Afganistan Amerika tarafından terör gerekçesi gösterilerek işgal edildi.
On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan.
İşgalle birlikte Taliban yönetimi devrildi ve akabinde işgal sonucu Taliban'ın binlerce savaşçısı ya öldürüldü ya esir olarak Guantanamo gibi hapishanelere götürüldü ya da kaçmayı başardı. 2001'deki Amerikan işgali sonrasında iktidardan devrilen Taliban hareketi siyasi dilini ve stratejisini değiştirmiştir. Hem ülke içinde Amerika'ya karşı verilen mücadele, özgürlük savaşı ve Afgan halkının kurtarılması gibi modern kavramlarla açıklanmış, hem de El-Kaide'nin de etkisiyle artık küresel cihattan söz edilmeye başlanmıştır. İşgal sonrası dağılmış bulunan Taliban hareketi 2002-2005 yılları arasında tekrar toparlanmaya ve Amerikan işgaline karşı direnmek üzere tekrar teşkilatlanmaya başlamıştı. 2003 yılına gelindiğinde Taliban'ın savaşçı sayısının 7000'e kadar çıktığı tahmin edilmektedir. 2006 yılına gelindiğinde ise Taliban hareketi kendini toparlamış olarak görünmektedir. Savaşçı sayısı artık 17.000 olarak tahmin edilmektedir. Taliban ülke içerisinde Amerikan destekli Afgan hükümet güçlerine, NATO birimlerine ve yabancı unsurlara karşı saldırılar düzenlemiş, düşmanlarına çok sayıda zayiat verdirmiştir. Ancak askeri birimler yanında sivillerin bulunduğu bölgelere de saldırılar düzenleyen Taliban, Müslüman kamuoyu tarafından sık sık eleştirilmiştir. 2012 tarihinde Fransa Chantilly'deki bir konferansa davet edilen Taliban, konferansa iki temsilci göndermişti.
Paris Stratejik Araştırmalar Vakfı Başkanı Camille Grant'ın davetlisi olarak Mevlevi Şihabuddin Dilaver ve Doktor Muhammed Naim, Afganistan İslam Emirliği siyasi temsilcileri sıfatıyla katıldıkları bu toplantıda dünyaya hareketin mesajını net bir şekilde ulaştırdılar. 2013 yılında Katar'a siyasi ofis açan Taliban'ın sözcüsü Muhammed Naim'in Katar Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali bin Fahad El-Fecri ile birlikte törende yaptığı açıklama, 2001'de Taliban hükümetinin devrilmesinden bugüne kadar sürdürülen askeri mücadelenin diplomatik alanda karşılık bulduğunu göstermesi açısından son derece mühimdir. Taliban sözcüsü Naim, hareketin amaçlarını şu şekilde ifade ediyordu. Karşılıklı anlayış çerçevesinde uluslararası toplumla konuşmak ve ilişkileri geliştirmek. Afganlarla uygun zamanlarda toplantılar yapmak. Birleşmiş Milletler, uluslararası ve bölgesel organizasyonlar ve hükümet dışı kuruluşlarla temas kurmak. Medyaya devam eden politik durumla ilgili politik açıklamalarda bulunmak. Afganistan'daki işgali sonlandıracak böyle politik ve barışçıl bir çözümü desteklemek ve bağımsız İslam hükümeti kurulmasını sağlayacak ve bütün halkın isteği ve umudu olan gerçek güvenlik getirilecektir. 2014 yılına geldiğimizde Amerikan ordusu Afganistan'dan çekilme kararı aldı ve artık kara çarpışmalarına katılmayacağını açıkladı. Ancak Afgan hükümet güçlerine rehberlik etmek üzere 10 bine yakın Amerikan askeri göreve devam edecekti.